Rıza şimdi savunma arkasına pas. Etkili geliyor Antalyaspor. Çağatay ceza sahası dar açı vurdu kaleci. Çok net bir fırsat. Antalyaspor değerlendiremedi. O gün Yaka tek top Çağatay sol tarafta büyük boşluk var. üçe iki yakalandı Yeni Malatyaspor. O gün Yaka. O gün birebir de iyi geçti. O gün dar açıda çekti vurdu. Kaleciden döndü yine. Şu ana kadar çok da net bir fırsat yok. Karşılıklı top kayıpları. Bu arada kritik bir an, inanılmaz bir hata geliyordu az kalsın. Maurice sol tarafta boşluk Mustafa. Mustafa'dan bir kez daha pas Marcel. Şut açısı arıyor Aleyhim geçmedi. Marcel'in baskısı. Justin ceza sahası vuracak mı? Önü kapalı şut. Kaleci Olcay. Koray aradan bıraktı Maurice. Vurdurmadı savunma. Koray vurdu. Olcay'dan döndü. Yunus geriye Mustafa. Aradan penaltı noktasında Marcel vurdu döndü. Justin kaleciden döndü. Maurice vurdu. Üst üste şutlar. Tehlike devam ediyor. Zerka. Marcel. Koray. İyi paslaşmalar Maurice. Justin dışarıya. Orada dokundu ama Koray'ın önüne düştü bu top. Aleyhim girdi araya. Penaltı noktasına gelen top. Olcay yumrukladı. Mustafa vurdu kafayı. Maurice. Son dakikalar artık. Hataya yer yok. Şimdi baskı Maurice vurdu. Olcay. Koray. Koray gidiyor. Sağ taraf oynadı. Maurice. Yerden Justin Zerka'dan döndü. Bir kez daha Justin geriye. Son dakikalar artık Mustafa. Aradan şut dışarıya. Ertuğ, Batuhan ortası. Mehmet vurdu kafayı. İlginç bir kafa vuruşu dışarıya. Aradan güzel pas. Deniz, Er, Erhan sağ tarafa doğru tehlike. Şut top ağlarda. Deniz attı. Fatih Karagümrük bir sıfır öne geçiyor. Erhan Erhan üç oyuncu karşısında son çizgide ortası çevrilen top şut iki sıfır oldu. Deniz. Deniz attı. Fatih Karagümrük farkı ikiye çıkardı.
Ah.
Kendisinin ve takımın ikinci golünü atıyor Deniz. Orta gelmedi, Erhan paslaşarak kullandılar. Erhan çekti. Şık hareketler. Ortası şimdi. Kafa Gimpis direkten döndü. Batukan kaybetti ama kazandı şimdi. Batukan'dan pas. Alpay tek top Mehmet sıyrıldı. Ceza sahasında Ertuğ vurdu. Alyas'ın ellerinde kaldı bu şut. Çakko. Şimdi sol tarafa doğru bir pas. Albo. Albo gidiyor. Albo üçe gidiyor. Karagümrük kaleci çıkardı. Spam vurdu. Top ağlara gitti. üç sıfır. Albo savunma arkasına nefis pas. Deniz hat-trick olacak mı? Deniz vuruyor. Hat-trick geliyor. dört sıfır.
Deniz hat-trick yapıyor. Fatih Karagümrük ilk yarıdan farkı dörde çıkarıyor değerli izleyenler. Çok düzgün vurdu Deniz ve topu ağlara gönderdi. Span. Aradan nefis pas Deniz. Verdi pasını. Dar açı Melih. beş oldu.
Of.
Bu sefer de asisti Deniz yaptı. Melih attı. beş oldu değerli izleyenler. Kasımpaşa için iyi bir maç olmadı dediğim anda Mehmet en azından bir golü attı.
Ah çok şükür.
Duran toptan. Galip, Ege, Andre aradan. Bu arada bir hata geldi. Tayfun, Ege Ayrancı. Ege vurdu, direkten döndü. Dönen top ağlarda. Mı? Hayır. Bayrak havada, offside. Çok düşük diyemeyiz ama yine pozisyonların olmadığı kısır bir mücadele. Şimdi savunma arkasına elinden kaçırdı Tayfun Emre. Galatasaray tehlikeli gelmeye başladı bu dakikalarda. Andrex çaprazdan vuruş, Emre çıkardı. Maçtaki en net pozisyon Emre. sıfır sıfır giriyoruz. Değerli izleyenler, Süleyman Osman verdi pasını. Caner Zeybek, Eftal. Eftal dışarıya. seksen sekizinci dakikaya sıfır sıfır girdi. Şimdi sol tarafa Berkan, Andre aradan göndermek istedi Ahmet Hakan. Kaybedilen top Ege vuruyor, top ağlara gidiyor. seksen dokuzda kilidi açmayı başardı Galatasaray. bir sıfır. Uzun bir pas. Uzun pasta iyi çıktı Fenerbahçe. Şimdi sol tarafa derinlemesine Ertan. Sokuldu içeriye. Gol şansı vuruyor. Top ağlara gidiyor. bir sıfır.
Woo!
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Dakika altı Ertan.
Bak şimdi ben eski şey tahminime dönüyorum Zihnicim, Fenerbahçe alır bu maçı.
Bulut Öztürk, Emre Ulaş beraberlik golü için geliyor. Melih Sarılar ceza sahasında iyi noktaya gelişine vuruş. Kaleci son anda Hilavas. Ali, Ertan, Ertan sıyrıldı, pasını verdi Yavuz. Yavuz vurdu Onur Taş'tan. Ceza sahasında beş oyuncu var Fenerbahçe'de. Ön direğe göğsüyle yumuşattı. Ertan kale boş. Dönen top ve gol. Çağan attı. Fenerbahçe duran toptan golü buluyor. iki sıfır dakika otuz beş. Melik Emre Ulaş'ın ayağına bakıyor. Melik ve Emrah gol yollarında Kayserispor'un en önemli iki ismi. Şimdi kazanılan top Furkan vuruyor, top ağlara gidiyor, iki bir oluyor.
Okey.
Savunma arkasına gönderdi. Kayserispor farkı bire indirdi. Şimdi mücadelede bol çekişme göreceğiz gibi. Ertan vurdu, Onur Taş'tan çıkardı bu arada. Ali, Fenerbahçe bir kez daha farkı ikiye çıkarmak için tempoyu artırdı. Yavuz vuruyor, ne? Muhteşem bir gol.
Ah.
Yani konuşmayı unutturacak bir gol gerçekten.
Yavuz'dan değil mi?
Çok sert vurdu Yavuz. doksana adeta. Ali sıyrıldı, pasını verdi. Ender.
Ertan topuyla bıraktı Eyal. Fenerbahçe iyice baskıyı artırdı ve tiki takalarla fark dörde çıkıyor. Top ağlara gidiyor. Fenerbahçe dördüncü golü buluyor. Emre Ulaş, Furkan aradan bıraktı. Batuhan vurdu dışarıya.
Çaykur Rizespor Trabzonspor ağırlıyor. Maç başladı. Serhat. Flip. Alvin. Serhat. Serhat'ın pası iyi bölge. Şut. Can kurtarıyor. Topu kaybetti o da Özgür Emir. Serhat. Kadir'in pası iyi bölge. Şut. Can kurtardı. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Umutcan vurdu. Top boşta kaldı. Kafa gol.
Aa, gol.
Filip'in golü. Çaykur Rizespor öne geçiyor Trabzonspor karşısında.
Rizespor.
Pasını gönderdi Ardian. Ardian hızlı. Ardian'ın pası Mehmet. Mehmet. Mehmet önü boşaldı bir anda şut. Son anda Kubilay. Dakika kırk beş. İlk yarı bitmek üzere Mehmet. Orhan. Orhan'ın pası şut ve gol. Orhan. Orhan'ın golü, Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Karadeniz derbisinde Trabzonspor'un golü. Baran köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahası dışı Özgür vurdu, gol. Özgür'ün golü. Serhat uzun yolladı. Enes topu kaybediyor. Emir kazandı. Rizespor hata ama. Özgür onun pası. Emir şut gol. Emir'in golü. Rizespor farkı ikiye çıkarıyor Emir'le. Ardian sol tarafa yolladı. Luan. Luan ceza sahasına girdi. Pasını çıkardı. Mehmet vurdu dışarıya. Dan indirdi. Hatalı indirdi. Alessandro. Topu kaybetti o da. Karşılıklı top kaybı o bölgede. Bu arada Alessandro zorladı, gol! Çok ilginç gol! Enteresan gol! Hatayspor öne geçiyor. Orada bir anlık hata. Alessandro araya girdi. Emre. Abdus'un pası iyi bölgeye. Çaprazdan şut kaleci. Abdus. Abdus pası geçmedi. Mikail şimdi Berat. Berat çekti. Vurdu Berat dışarıya. Korner. Köşe vuruşunu kullandı siyah beyazlılar. Tayfun. Hatayspor oradan çıkmaya çalışıyor. Şimdi Abdus'un pası Arda çekti. Arda'nın pası. Top boşta kaldı. Şut ve gol! Faruk'un golü. Abdus'tan pas Arda'ya. Arda, Cem, Arda, Emre. Şut Faruk'tan. Kurtarış Siprio'dan.
Abdus, onun pası Arda, sol tarafa şut, gol!
Wow.
Harika gol! Beşiktaş öne geçiyor. Arda. Abdus döndü. Pasını aktardı. Şut! Siprio son anda. Sol kanattan Arda'nın pası şimdi karşı karşıya Emre'nin pası. Faruk vurdu kaleci. Mutlak gol pozisyonu kaçtı. Abdus ondan pas Emre. Emre'nin pası iyi bölgeye. Cem şimdi bir pas ceza sahasında Arda direkten döndü. Dönen top gol.
Wow.
Faruk'un golü. Beşiktaş farkı ikiye çıkarıyor Faruk'la. İşte Faruk. Poltera. Anıl şut Kraye. Eray. Eren. Eren vurdu, savunmadan döndü. Şimdi Efe Emre. Efe Emre. Göktuğ döndü. Göktuğ vurdu son anda. Uzun bir pas. Hüseyin pasını aktardı. Eren. Şimdi ceza sahası dışında top. Samet. Samet kaleye yolladı Batu. Alican. Alican uzun yolladı. İyi bölgeye yolladı. Şimdi Emre. Emre gol! Emre'nin golü. Gaziantep Futbol Kulübü öne geçiyor Emre ile. Orada kaleci de pozisyon alamadı Başakşehir'de. Emre neredeyse boş kaleye yolladı topu ve top ağlara gitti. Köşe vuruşu kullanıldı. Berkay içeri yolladı. Kafa gol! Berk'in golü. Tunahan. Yunus Forlan uzaklardan vurdu dışarıya. Yunus uzun yolladı. Tunahan çekti. Tunahan vurdu. Veysel. Veysel kurtarıyor. Korner. Souza'nın pası. Yunus topu kaybetti. Onur. Baha yerden yolladı. Yunus vurdu, gol. Yunus'un golü.
Vurduğu gol oldu Yunus'un.
Altay bir sıfır öne geçiyor Sivasspor karşısında. Topu kaybetti Berat. Tuna'nın pası şut. Veysel'e çarptı, ağlara gitti. Top ağlarda gol. Altay iki sıfır öne geçiyor.
Duydular bizi resmen değil mi? Bak nasıl gol oluyor.